Da, D eki sert ünsüzle biten bir sözcüğe geldiğinde ta, T'ye dönüşür. Buna göre cümlelerinden hangilerinde yukarıdaki açıklamayı karşılayan sözcükler vardır dedi. Bakalım. Ablam bin dokuz yüz doksan üçte dünyaya gelmiş. Evet, burada D olması gerekirken D T'ye dönüşmüş. üç sözcüğünden dolayı. Yani cevapların arasında bir kesin olacak. Devam ediyorum. iki. Köşede eski püskü bir ev vardı. Burada arkadaşlar böyle bir kullanım yok. Geçtim. üç. Çantada bir sürü gereksiz eşya var derken burada da bu şekilde bir kullanım yok. Doğru kullanılmış. Ee, yani herhangi bir sertleşme vesaire bir şey söz konusu, söz konusu değil. dörde geldiğimde elindeki kağıtta ne yazıyordu diyor. Kağıtta olması gerekirken buradaki D T'ye dönüşmüş. Demek ki dört de cevapların arasında olacak. bir ve dört cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa.
Evet. Bu, bu bilgilere göre numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Hemen gösterelim. Evdeki hesap derken buradaki ki bitişik yazılması gerekiyordu. Şimdi bitiyor verelim. Ki'nin eklendiği sözcüğe ya da ki'nin olduğu sözcüğe ler ekini getirelim. Sözcük anlamlı ise bitişik, anlamsızsa ayrı yazılır. Şimdi başındaki sözcüğe neler getirelim? Başımdakiler anlamlı mı? Evet, öyleyse bitişik. Film ki. Buna ler getirelim. Filmkiler. Anlamlı mı? Anlamsız. Öyleyse ayrı yazılması gerekiyor. Evet, bir işkiler. Çünkü ki'den önce bir iş var. Evet, bir işkiler ya da işkiler. Anlamlı mı? Değil. Öyleyse bu da nasıl? Bitişik değil, ayrı yazılması gerekiyor. Evdekiler ekleyelim. Evdekiler anlamlı mı? Evet, anlamlı. Öyleyse nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. O yüzden e, ayrı yazılmış dörtteki doğru cevap D seçeneğidir.
Bu şiirde dört tane durum vermiş. Konularından hangisiyle ilgili yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. bir. Bitişik yazılması gereken sözcüklerin yazımı. Siz de derken burada aslında sözcük değil ama e, bağlaç yanlış yazılmış. Yeryüzüne ifadesi ise arkadaşlar birleşik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. Dolayısıyla bununla ilgili bir yazım yanlışı var. İkiye baktım, büyük harflerin kullanımı demiş. Ee, burada arkadaşlar Karadeniz ifadesi özel bir isim olduğu için büyük harfle başlamamış ve bununla ilgili bir yazım yanlışı var. üçe baktım. D bağlacının yazımı. Siz de derken arkadaşlar D bağlacı ayrı yazılmalıydı. Bitişik yazmış. Zaten D bağlacı bitişik yazılmıyor arkadaşlar. Bu, bu yargıyı da eledim. dört. Unvanların yazımı demiş. Herhangi bir unvan kullanılmamış arkadaşlar. Bu yüzden dördüncü e, kural doğrudur diyemem. E, bununla ilgili yazım yanlışı yapılmamıştır. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Bu metinle ilgili dört yargı verdi. Sonuçlarından hangisine ulaşılabilir? Birinci yargım, bir numaralı sözcükte ünlü daralması kuralına uyulmadığından yazım yanlışı vardır diyor. Bakın başlıyor şeklinde yazılması gerekirken ünlü daralmasına uğradı ve başlıyor şeklinde yazıldı. Demek ki ünlü daralması kuralına uyulmuş ve doğru yazılmış. Bu bilgi yanlış arkadaşlar. Yanlış yazılmıştır diyor çünkü. Eledim. İkinci yargı, üç numaralı sözcükte ünsüz yumuşaması görüldüğünden e, bu sözcüğün yazımı doğrudur diyor. Evet, sonsuzluk kelimesine ünlü bir harf geldiği zaman sonundaki sert ünsüz olan K yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşür. Sonsuzluka değil de sonsuzluğa şeklinde yer alır. Dolayısıyla bu yargı doğrudur. Biz sonsuzluğa kelimesine baktık ama aslında gücü kelimesine bakacaktık. Burada hata yaptık. üç numaralı sözcük diyor arkadaşlar. Dolayısıyla güç sözcüğü de aynı mantıkla. Bakın yine sert bir ünlüyle ünsüz de bitti ve ünlü bir harf geldi. Birleşirken Ç yumuşayarak C'ye dönüştü ve gücü şeklindeki yazım doğrudur. Sanki cevap Bursa gibi. üç. beş numaralı sözcükte ünsüz yumuşaması olmuş ve sözcük doğru yazılmıştır diyor. Burada sahneye ifadesinde herhangi bir ünsüz yumuşaması var mı? Yok. Eledim. Alt, e, diğer yargıya geldim. altı numaralı sözcükte ünsüz benzeşmesi yani sertleşmesi kuralına uyulmadığından yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Seyahat den olması gerekirken sertleşme kuralına uyularak ten şeklini almış buradaki ek. Dolayısıyla doğru kullanılmış, yanlış değil. Bunu da eledim. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Sadece Bursa'da verilen yargı yanlıştır.
Aşağıdaki kısaltmalardan hangisi bu kurallardan herhangi birini örneklemez? Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimelerin ilk harfinin büyük yazılmasıyla başlar. Evet, bununla alakalı ne olabilir? İşte e, Bir şey gözükmüyor. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Kilometre, bunu görüyoruz. Bazı kısaltmalarda kısaltmanın akılda kalabilmesi için yeni bir kelime oluşturulur. İşte M E B, T B M M gibi bunları da görebiliyoruz. Ama profla alakalı herhangi bir kuralı örnekleyen örnek bulunmamaktadır.